F ve G fonksiyonları R'den R'ye tanımlanmış. F'in 3'teki değeri G'nin tersinin A'daki değerine eşit olduğuna göre A'yı bize sormuş. Şimdi arkadaşlar ben şu her iki fonksiyonun da G fonksiyonuna göre bileşkesini aldığımda arkadaşlar şöyle şuradaki G fonksiyonu ile tersi birleşecektir. Şöyle yazalım. Şuradan sol taraftan G bileşke F'in 3'teki değeri arkadaşlar A'ya eşit olacaktır. Doğru mu? Şimdi öncelikle F'in 3'teki değerini bulalım. X yerine 3 yazdığımızda F fonksiyonunda 3A artı 1. G bileşke F3 değerini bulacağız. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere 3A artı 1 yazdığımızda 2 parantezinde 3A artı 1 artı A eksi 8'in değeri A'ya eşit olacakmış. 2'yi içeri dağıttığımızda 6A artı 2 artı A eksi 8 eşittir A olacaktır. Şu A'ları yok ettik arkadaşlar. 6A eksi 6 eşittir 0 ise A'yı buradan 1 bulmuş oluruz.